Oo, çok düşmüş tansiyonu. Tabii. Açsın. Bu böyle olmayacak. Şundan bir lokmacık yer misin?
Oğlumun acısı içimi kavuruyor. Yetmezmiş gibi. Bir de bu çocuk çıktı. Bak kapılardan sokmuyorlar. Evladımın vasiyeti gencecik bir kız gitmiş Veysel'lerde kalıyor. Ben yapacağımı bilirdim. Ama içim çekiliyor. Takatım yok.
Canım yabancı yer değil ki. Veysel onunla ilgilenir. Toparlan, sen de ilgilenirsin. Bak, yarın cenazemiz var. Bu evin bir direği sen kaldın. Öyle kendini bırakmak falan yok, tamam mı?
Ben oğluma söz verdim. Hadi kalk gidip kızı alıp getirelim burada. Babasının çatısı altında uyusun. Böyle olmaz. Bana şoförlerden birini çağır hadi.
Orası da babasının çatısı sayılır. Hem Veysel'in evi de çiftliğin içinde ya. Hadi düşer bayılırsın falan. Şu yastığı arkana koyayım. Şöyle dayan. Hadi. Hadi dayan. Ben sana tuzlu bir ayran yapayım getireyim, tamam mı?
Gülizar, tele...
Ay aman.
Aman.
Kızım.
Kusura bakma ya, buyurun buyurun, bir an kalkınca bir tansiyon gitti geldi.
Gir diyeydin ya. Ne fırladın hemen?
Ay.
Geç. Geç otur kızım, otur. Ha, geç şöyle. Çiftlikten çağırdılar. Kahvaltıya bekliyorlarmış seni, haber geldi. Murat götürecek.
Tamam.
Hadi canım.
Geliyorum.
<gasps> Veda!
Ne biçim uyumuşum ya.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Gülizar, bak ben iyiyim, sakın bana merak etme. Telefonun şarjı az, o yüzden kapalı tutuyorum. Bak eğer iyiysen, sağlam bir yerdeysen yerini belli edecek mesaj falan atma sakın, tamam?
Bakalım kaç dakika barınabileceğim burada. Ya benim bir ailem vardı ya İzmir'de. Suzim vardı, Fettah'ım vardı. Ya ne olacak biri bana söylesin, ne olacak şimdi?
Aa, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo. Ben bağırıyordum. Sesimi açıyorum. Her sabah yaparım.
Ha. İyi. Seni bekliyorlar. Hazırlan da gidelim hadi.
Tamam. Ay.
Tamam geç.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.